Merhaba arkadaşlar, bugün harika bir kahvaltı tarifi hazırlıyoruz. 2 adet soğanın kabuklarını soydum ve piyazlık olarak doğradım. Tavam içerisine 3 yemek kaşığı sıvı yağ ilave ediyorum. Isındıktan sonra doğramış olduğum soğanları da ekleyerek soğanlar hafif yumuşana kadar devamlı olarak karıştırıyorum. Çok basit ve pratik olan bu kahvaltı önerisini istediğiniz her saatte tüketebilirsiniz arkadaşlar. Çok kurtarıcı bir tarif oluyor. Sizler beni bu tarifi ilk defa izliyorsanız lütfen yorum kısmına belirtmeyi, henüz kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Karıştırıyorum ve hafif yumuşamaya başladı arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Üzerine bir çay kaşığı kadar tuz serpiştiriyorum. Tuz sayesinde daha hızlı bir şekilde yumuşamaya başlayacaktır. Benim için bir çay kaşığı yeterli olacaktır. Daha fazla veya az da ekleyebilirsiniz. Herkesin evinde bulunan malzemelerle çok pratik bir öneri arkadaşlar. Ekmeğe bana bana yiyeceğiniz lezzetli bir öneri. Ardından bir tatlı kaşığı tereyağı ilave ediyorum ve yağ erine kadar devamını karıştırıyorum. Sizler bu tarifi ilk defa gördüyseniz lütfen yorum kısmına bahsetmeyi unutmayın. Soğanlarım yumuşadı arkadaşlar. İçerisine yarım tatlı kaşığı salça ilave ediyorum. İsteğe bağlı, isterseniz eklemeyebilirsiniz. Güneş vurduğu için arkadaşlar rengi biraz karanlık gözüküyor. Üzerine kimyon, karabiber ve kırmızı toz biber ilave ediyorum. Yarım çay kaşığı kadar, daha fazla da ekleyebilirsiniz. Yumurtaları eklemek için bu şekilde arkadaşlar kaşığın ucuyla yuvalar açıyorum ve yumurtalarımı buraya kırıyorum. İsterseniz dağıtabilirsiniz arkadaşlar. Ben bu şekilde kırdıktan sonra yumurtaları dağıtacağım. İsteğe bağlı, isterseniz bütün olarak da servis yapabilirsiniz. Üzerine biraz tuz serpiştirdim ve bu şekilde dağıtıyorum. Ardından da biraz kırmızı pul biber. Bir dakika kadar piştikten sonra artık servise geçebilirsiniz. Çok pratik, oldukça lezzetli olan bu tarifi denemelisiniz. Az malzemeli ve çok hızlı arkadaşlar. 5 dakikanızı almıyor. İster çatalla, isterseniz ekmeğe bana bana tüketebileceğiniz lezzetli bir öneri oldu. Tarifimin sonuna geldim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve yeni tariflerden haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.